Hani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Lenovo tablet YouTube açılmıyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Lenovo tablet YouTube'u farklı bir tarayıcıda açmayı deneyin. Yani e, YouTube'un uygulaması açılmıyorsa bunu Lenovo tabletin tarayıcısı üzerinden deneyin. Tarayıcıda YouTube açılıyormuş şeklinde internet bağlantınızın da mutlaka olması gerektiğini sizlere bahsedelim. Zaten internetiniz olmazsa YouTube'u açamazsınız. Bunu da belirtmiş olalım sizlere. Lenovo tabletinizde tabii ki e, YouTube'la alakalı güncelleştirme ve e, burada işte e, tüm detaylarına bakmanız gerekiyor. Bunlarla birlikte Lenovo tablet YouTube açılmıyor sorununu çözüme ulaştırabilirsiniz. YouTube zaten bu sebeplerle açılmayacaktır. Bunu sizlere belirtmiş olalım. Tabii YouTube'un e, burada bazı e, kendisinin e, global sorunları olması nedeniyle de açılmayabilir. Bunu da sizlere söyleyelim. Yani sunucu kaynaklı ya da bakım çalışması var mı YouTube'da? Bunları da kontrol etmeniz gerekiyor. Bu sayede Lenovo tablet YouTube açılmıyor sorununu çözüme ulaştırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.